Hocam Anlatıyor, sen anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün sorusu yarının neti. Serimize bir ikinci derecede denklem eşitsizlikler sorusu, aynı zamanda fonksiyon uygulamaları olan bir soruyla devam ediyoruz. Sorumuzun çözümüne geçelim arkadaşlar. Burada bize ne diyor? Fx eksi 4 büyük eşittir 1. Burada biz bu soruyu şöyle düşünelim önce arkadaşlar. Fx büyük eşittir 1. Bunun anlamı şu. Y eşittir 1 doğrusunu çizelim. Bu tarzda burada olduğundan. Şimdi soru şu aslında. Fx'in birden büyük olduğu yerler, yani şu bölgeyi soruyor bize. Bu bölgeyi bulursak arkadaşlar sonra fonksiyon uygulamalarından 4 birim sağa doğru kaydırdığımızda çözüm kümesinin sonucu bulmuş olacağız. Şimdi öncelikle bu kesiştiği noktaları bulmamız gerekiyor. Y eşittir 1 doğrusu olduğu için ve burada da 2 olduğu için aslında şu mesafeler birbirine eşit. Aynı şekilde paralel olduğu için buralar da eşit. Benzerlik yaptığımız arkadaşlar 1'in 2'ye oranı burada da 1'in 2'ye oranından aslında bu nokta olması gerekiyor arkadaşlar. Şu uzunluğun 1 birim. 1 birim öteye gidersem yani burası 4. Aynı işlemi yaptığımda eşit olduğundan bunlar şu mesafe 4 birimse bu mesafe 2 birim. Yani burası da eksi 2 noktası. O zaman fx'in birden büyük olduğu aralık arkadaşlar eksi 2 kapalı aralığı, 4 kapalı aralığı. Bizden neyi sormuştu? Fx eksi 4 büyük eşittir 1. Arkadaşlar sağa sola oynatmada çözüm kümesinin sadece koordinatları değişir. Aralık yani yine burasını sormuş oluyor. Sadece biz sağa doğru kaydırmış olacağız. Yani çözüm kümesinde her sınıra 4 sayı ekleyeceğiz daha diğer adıyla. Eklediğimizde burası ne olur arkadaşlar? 2,8 kapalı aralığı olur. Yani doğru cevabımız E şıkkı. Lütfen kanalımıza abone olalım, bildirimleri açalım. Hoşça kalın, başarılar.